Evet, şu anda Konya'nın şehrin merkezindeyiz. Türkiye'nin dördüncü büyük kenti olma özelliğini taşıyan Konya toplam 800 bin nüfusa sahip. İç Anadolu bölgesinde önemli bir yerleşim yerine sahip olan Konya, üniversitenin gelmesiyle oldukça modern bir görünüme sahip olmuş. Mevlana Türbesi'nin ardından şimdi de Üçler Türbesi'ne geldik. Üçler Türbesi'nin ilginç bir hikayesi var. Burada görmüş olduğunuz gibi bir takım insanlar inanışlarına göre buradaki taşlardan kırıyorlar ve kendilerine bir parça taş alıyorlar ve bir dilek tutuyorlar. Bu dilekleri olduktan sonra o taşı tekrar buraya geri getiriyorlar. Ancak bu nedenle türbe bayağı yıpranmış durumda ve güvenlik olarak da ardından buranın güvenlik görevlileri bu demir telleri diktiler. Sevgili ETV izleyenleri, Konya'daki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an Şems-i Tebriz Türbesi'nin önündeyiz. Bu türbe Mevlana Celaleddin Rumi'nin en yakın arkadaşlarından biri olan Şems-i Tebriz'in ölümünün ardından yapılmış ve insanlar buraya geliyorlar ve dua ediyorlar ve dileklerde bulunuyorlar. Şu anda Alaaddin Keykubat Camii'nin önündeyiz. Selçuklular tarafından yaptırılan bu cami Konya'nın en eski ve ihtişamlı yapılarından biri. Şu an Konya'nın çok meşhur bir yerinde Meram Bağları'ndayız. Meram Bağları'nın hikayesi oldukça ilginç. Bir bayan Hazreti Mevlana'ya aşık olur ve giderek aşkını ilan etmek ister. Ancak Mevlana bayanı yanına kabul etmez. Aşkına karşılık bulamayan kadın da Meram Bağları'na gelir ve kendini bir kulübeye kapatır ve yaşamını burada sürdürür. Bu arada bayanın da çok güzel sesi vardır ve sema söyler, sürekli döner. Bir gün evin yanından geçen semazenler bunu duyarlar ve kadının sesine hayran kalarak dönmeye başlarlar. Tabii bunu Mevlana da duyar ve kendisini dinlemeye gider. Mevlana geldiğini anlayan kadın bir süre konuşmaz, sesi çıkmaz ve evinden çıkmaz. Mevlana da semazenlerine emir verir ve kapı kırılarak içeri girilir. Ancak karşılaşılan manzara oldukça ilginçtir. Kesik bir bedenin yanında tavus kuşu tüyleri vardır. Gelmişken Akşehir'e de uğramadan olmaz dedik ve sizler için Nasrettin Hoca Türbesi'nde ziyaret ettik. Evet, türbedeki ziyaretimiz devam ediyor gördüğünüz gibi. Aa, burası da evet, gördüğünüz gibi şu an dünyanın tam ortasındayım. Nasrettin Hoca'ya göre burası dünyanın tam ortası. Evet, Nasrettin Hoca Türbesi bundan 917 yıl önce Selçuklular tarafından yaptırılmış. Ancak ilginç çünkü türbe Nasrettin Hoca ölmeden önce yaptırılmış. Nasrettin Hoca Parkı'nda bulunuyoruz. Bu park alanı eskiden Nasrettin Hoca'nın evi varmış burada. Şimdi bu parkta Nasrettin Hoca'nın meşhur hikayelerinin heykelleri yapılmış ve bu hikayeler tekrar canlandırmaya çalışılmış.